Herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çay kahve yanına atıştırmalık pekmezli lokum arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Hemen pekmezli lokum tarifime geçiyorum arkadaşlar. Bir bardak pekmez, yarım çay bardağı nişasta, yarım çay bardağı un, yarım çay bardağı şeker, bir bardak elle kıyılmış ceviz içi, bir kasede Hindistan cevizi, 2 bardak da su ilave edeceğiz. Hemen tenceremizi alalım ve de malzemelerimizi ilave edelim arkadaşlar. Öncelikle yarım çay bardağı unu ilave ettik. Yarım çay bardağı nişastayı ilave ettik. Ben buğday nişastası kullandım. Siz mısır nişastası da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunları şöyle karıştıralım. Bir su bardağı pekmezimizi ilave ettik. 2 su bardağı da su ilave edeceğiz arkadaşlar. Bardağın pekmezini almak için bu bardakla suyumu ilave ettim. 2 su bardağı pekmez. Bunları topaklaşmamaları için şöyle bir karıştıralım. Ocağa koyduğum zaman iyice topaklaşmaması için iyice çırptım telimle arkadaşlar. Lokumun şekerli olması gerekiyor. Siz isterseniz şeker katmayabilirsiniz. Yarım çay bardağı şeker ilave ettim. Ama şeker lokumun tadını çok güzel yapıyor. Hem de rengini parlaklaştırıyor. Biraz daha çırptıktan sonra cevizleri ekleyeceğim. Bir bardak cevizimizi ekliyorum arkadaşlar. Ben böyle elimle kırdım cevizleri. Neden elimle kırdım? Dişimize gelmesini seviyorum arkadaşlar. Kırdım, hazırladım. Göstermek amaçlı şu anda da biraz yapıyorum.
Cevizimizi ilave ettik. Ben cevizleri dediğim gibi arkadaşlar elimle böldüm. Dişe gelmesini seviyorum. Daha önceden cevizli sucuk yapmıştım. O da kanalımda mevcut. İsterseniz kanalımdaki cevizli sucuğuma da bakabilirsiniz. Çok beğenilmişti ve de çok izlenilmişti. O videomu da açıklama bölümüne ekleyeceğim. Dileyen bakabilir arkadaşlar fikir edinebilmek için. Evet, ben ocağımın altını açayım. Orta ateşte pelteleşinceye kadar kaynatacağım arkadaşlar. Pelteleştikten sonra 2-3 dakika daha kaynatıp ocaktan indireceğim. Bu lokum tarifimde cevizli sucuğu aratmayacak lezzette oluyor arkadaşlar. Evet, telimi çıkartayım. Çırpma telimi çıkartıp kaşığımla karıştırmaya devam edeyim. Pelte kıvamına gelinceye kadar karıştırdım arkadaşlar. Bakın pelte kıvamına geldi ve de çok güzel kokular ortaya çıktı. 1-2 dakika, 2-3 dakikada böyle karıştırarak pişireyim. Altını kapatacağım. 5-6 dakika öyle soğuyunca kabına dökeceğim. Arkadaşlar bu kıvama gelmesi gerekiyor. Saate de baktım. 2-3 dakika pişmesi için kaynatacağım. Dibine tutmaması için de sürekli böyle kaynatacağım. Evet arkadaşlar, peltemizin altını kapattım. Bakın tencereden böyle kendini salıverecek. 5-6 dakika böyle kendiliğinden soğusun. Ondan sonra kabına dökeceğim. Elimi biraz ısladım arkadaşlar. Borcamımın altına şöyle sürüyorum. Neden sürüyorum? Peltemi döktüğüm zaman kolay çıkartabilmek için. Peltem de oda sıcaklığında 6-7 dakika kadar kaldı. Şimdi peltemi borcamıma döküyorum. Evet, borcamımıza şöyle yayalım eşit bir şekilde.
Evet arkadaşlar, peltemi yaydım. Hava soğuk. Dışarıda 1-2 saat kadar beklettim. Bakın gayet güzel olmuş. Şimdi üzerine lokumumuzun, pekmezli cevizli lokumumuzun üzerine Hindistan cevizi serpeceğiz. Sıcakken serpmedim arkadaşlar. Neden serpmedim? Hindistan cevizimiz saralır. Ondan dolayı serpmek istemedim. Biraz da şöyle elimizle yapıştıralım. Evet arkadaşlar, borcamın altına cevizli lokumumu çevirmek için şöyle bir yağlı kağıt koydum. Borcamımı çevirdim. Şöyle elimizden kaldırdığımız zaman biraz kendiliğinden düşecektir. Lokumlu, cevizli lokumumuz arkadaşlar. Evet, şimdi üzerine biraz daha Hindistan cevizi gezdirelim. Görünümünü görüyor musunuz arkadaşlar? Muhteşem oldu. Şimdi hamur doğrama aparatımla küçük küçük keselim arkadaşlar. Önce şöyle şerit şeklinde keselim diyor. Siz bıçakla keserseniz eğer bıçağın ağzını silmeyi unutmayın ki düzgün kessin. Böyle kestik. Şimdi de bu şekilde keselim arkadaşlar. Gayet küçük kesiyorum. Atıştırmalık olduğundan dolayı. Lokumumuzu kestik arkadaşlar. Şöyle aralarına da geçmesi için bakar mısınız? Biraz daha Hindistan cevizi serpelim.
Biraz daha kurumaları için ben böyle tepsime dizeceğim. Dışarıda soğukta bekleteceğim arkadaşlar. Güneşe koymayacağım henüz. Güneşe koyarsam bu Hindistan cevizleri yumuşar. Çünkü buna katkı madde kullanmadık. Ben bunu şimdi balkona koyacağım. Biraz daha suyunu çeksin. Ondan sonra servis yapacağım.
Bir gün gölgede, bir gün de güneşte beklettim. Yemeği hazır arkadaşlar. Enfes olmuş. Pekmez sevmeyenler için de gayet sağlıklı bir yiyecek oldu arkadaşlar.
Bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanalımı beğenmeyi, abone değilseniz bana destek için abone olmayı, videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
Değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek dileğimle hoşça kalın.